Emir'le Ömer günaydın.
Günaydın baba.
<laughs> Saatlerimiz kaç?
7. Kaç?
Bakıyoruz.
7, 8.
7:13. Salı günü gitmiştik. Ozan Hoca kızlarla beraber, takımla beraber şeye gitmişti, maça gitmişti. O yüzden bireysel kendimiz yapmıştık. Bugün Perşembe, Salı Perşembe demiştim ama bugün vardır herhalde diye düşünüyorum. Bugün bireysel antrenmanımızı yapacağız. Bu arada turnuva da Cuma değil, Cumartesi alınmış. Emir'le Ömer. Cumartesi olacakmış turnuva. Hazırsanız gidelim mi?
Ben gitmiyorum.
Gitmeyelim mi?
Evet.
Neden? <laughs> Hadi kalkın gidelim.
Ben anladım.
Hadi hadi yürü Ömer. Hadi. Anneni uyandıracağız şimdi, hadi yürü.
İşte amacımız o.
Gelebiliyor sadece.
Buraya isteyen, takımdaki herkes sabah isteyen gelebiliyor.
Oradan Agah neden gelmedi?
Agah kim?
Küçüklerdeki.
Ben tanımıyorum Agah.
Ya ama daha şimdi dedim ya.
Bu araba daha demin biliyorum dedim, bilmiyorum.
Agah diye birini biliyorum, biliyorum demedim mi? Bilmiyorum dedim.
Hızlı koşuyor. Pas. Güzel pas atıyor.
O Barbaros dedim ben ona.
Ne? O neden gelmedi?
Ne bileyim oğlum.
Nereden biliyorsun?
<laughs> Ne oldu? Uyku mu var Emir'cim hala? Hı?
Herhalde.
Vay Ömer gel vay.
Tek erkek biziz.
Bakın orada ne var?
Ne var orada?
Ne var?
Sen söyle, adını söyle. Neydi o?
Peygamber devesi.
Ne yapıyor orada?
Deve peygamberi.
Oturuyor. Şu anda av bekliyor.
Av mı bekliyor?
Evet.
Al.
Avını bekleyen.
Peygamber devesi.
Evet.
Su dökelim mi?
Tek erkek de biziz.
Çektim.
Gözümüz ki.
Gözüküyor bak burada yeşil.
Biraz daha gidiyor.
Ah.
Yeter.
Geçen gün çekerken elini hep böyle, böyle koymuşsun Ömerciğim. Gördün mü?
Zor olan hangisi?
Zor olan şu.
Şey de olabilir.
1, 2, diğer ayağını. 3, 4, yanda.
Şimdi yana.
1, 2, diğer ayağını yap. Evet. 3, 4, Önde.
Öne. Bir.
2,
Abi şuraya geçmek istiyorum.
3, 4, geri.
Beyler bayanlar. Erkekten
1, 2,
Ortayı buradaki açacağım.
3, 4, tekrar diz.
Yapınca ayağını tutacağım.
1, 2, 3.
Elit mi yapıyor? Evet. Bravo. Oyna bakayım. Devam et.
Terse. Gel. Bravo. Gel. Bravo. Gel.
Azal. Azal bir çantayı çalmış. Çık.
Sen açmayacak mısın?
Hadi. Bir kafa bir ayak bir yerden olsun.
Kafa.
Bravo. Bas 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 bas.
Ben kafama göre yaptım.
Kafaya bak.
Haydi Azal.
Ayak.
Evet oynadı. Kontrol. Sağ. Evet.
Tekte. Buleme dönüş.
Bravo.
Kafa.
Evet devam.
Bence 10.
Ben havayı sıçrayınca.
Biraz eğil şöyle, biraz eğil. Eğil şöyle. Heh, heh. Evet hop.
Bravo Emir.
Açıldı, aldın, kontrol, sağ. Bir daha yaklaş. Açıl, al. Evet, kontrol, sağ. Devam. Evet, tek ayak, sıçrayarak, tek ayak, sıçra, sıçra, tek ayak, sıçra, sıçra, sıçra. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, sıçra, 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 sıçra. Evet. Devam, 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 devam. Dönüşte tek diğer el. Diğer ayak, evet, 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 evet. Çok güzel, çok güzel. Şimdi çek, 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 çek. Evet Emir. Çıktın öne, çıktın, at göğsüme. Evet. Geri geri, çık öne, at göğsüme. Geri geri, çık öne, at göğsüme. Evet, maviden dön, yeşile değil. Maviden dön. Evet, yeşile de vur bakayım topu. Evet. Devam, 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 devam. Çek, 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 yan, yan, çek, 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 çek. At göğsüme. Bravo. Çek, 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 çek. Hızlı, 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 hızlı. Evet, at bakayım göğsüme. Devam et. Çek, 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 çek. Devam. Yerden atıyoruz çocuklara pasları. Tamam mı? At buraya. Önüne doğru al topu. İlk dokunuş al önüne doğru. Evet, yap köşeye. Bravo. Bir daha oyna. İyi dok, iyi kontrol. Vur köşeye. Bravo sana. İsteyen herkes ikinci turu yapabilir.
Nasıl? İyi miydi?
Çok.
Yorucu mu? Yorucu mu? Güzel yaptın ama aferin. Azıcık dinlen, nefes al.
Ben yapmayacağım.
Şimdi
Benay Ömer.
Benay ablaya top atın.
Hadi Ömer'cim sen yap onu.
Benay ablaya top atın.
Eğil biraz, eğil eğil, evet. Yap hadi. Heh. Abla çık deyince çık, tamam mı?
İleri. Tanem bir daha açabilirim. <laughs> Yorum. Haydi işte Ömer. Gel. Bir daha. Şimdi devam. Zıpla. Bravo. Haydi devam. Devam et, devam et.
Devam devam, haydi haydi haydi.
Bırakma.
Devam.
Gel bir daha. Oraya şimdi. Dön tersine bir daha.
Ters ayağınla. Heh.
Şimdi çift. Haydi gel. Bravo sana be. Bravo be. Oraya mavi. Haydi gel yerden. Devam. Bir daha sekerek atlayalım. Sekerek. Diğerinde ters ayak. Evet haydi devam. Devam Ömer, devam. Bravo, devam et. Oraya.
Al oradan topu Ömer.
Haydi Ömer. Bravo.
Ne oldu? Yoruldun mu?
Yorulmadım.
Yoruldun mu? Her tarafında da. Ömer Ergen sen yoruldun mu?
Yorulmadım.
Nasıl yorulmadın?
Yorulmadım.
O birazcık daha antrenman yapsaydın o zaman.
Abimin yüzünden.
Neden?
Kendisi yere yatıyor. Bana fol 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 diye bağırıyor.
<laughs>
Dur.
Alsana öteki eline önüne. Antrenman sonrası yoruldunuz tabi. Birbirinizle uğraşıyorsunuz.
Abi hocam. Kimseyi değiştirdiler. Tövbe yarabbim ya.
Heh.
Heh.
Haydi.
Baba onu sil hemen. Sil dedim başka.
Bak annemden ben shift'e basıyorum.
Tamam.
Hiçbiri olmadı, sonuncu yapmıyor. Yeter, neden ikiye basıyorsun?
Kaça çıkacaksın sen? 5'e mi çıkacaksın?
Hayır. Madem buradan gidiyor neden ikiye bas? Pis kokuyormuş.
Senin için bastı.
Ay pis kokuyormuş diye.
Yok.
Anladım.
Sucuklu yumurta yapmış birisi.
Bastım.
Evet, sucuklu yumurta. Acıktınız herhalde siz de.
Ama sucuklu yumurta istemiyorum.
Ben patlatmalı yumurta istiyorum.
Ben yumurta istemiyorum.
Ben patlatmalı yumurta istiyorum.
Hadi saçlarını da sen kendin tara Ömerciğim. Saçlarını tara.
Ben.
Evet. Sık, onu da mı sıkıyorsun? Hadi. Bakımlı futbolcu. Tamam, çok sıkma sonra. Yeter ha.
Çok sıkmam lazım.
Neden?
Öyle.
Kimden öğrendin saçlarını taramayı?
Senden.
<laughs>
Başka kim olacak baba?
Bilmem. Belki annen öğretmiştir.
Annem bilmiyor.
Neden?
Yapamıyor. İstediğim şekilde yapamıyor.
İstediğin şekilde yapamıyor.
Evet. Sen her şeyi yapabiliyorsun ama.
<laughs> Kime benzetiyorsun saçlarını sen şimdi? Kim gibi tarıyor?
Lionel Messi.
Lionel Messi. Barcelona'daki hali mi?
Hı hı. 19 yaşında hali.
19 yaşındaki hali. Ha.
Hı.
Arkalarında ben tarayayım mı?
Başka lazım değil. Artık da yapalım. Ne yapıyorsun?
Yakışıklı çocuk çekiyorum. Ben şuranı da tarayayım.
Orası öyle kalması lazım.
Şurası şurası.
İşte öyle öyle. Burada
Eden Hazard ne oğlum?
futbolcuya
Yok, hangi oyunda?
PES.
Yeni kart mı açılacak bugün?
Hı.
Anladım. Oldu mu?
En son bir sıkalım.
Neden? O saçların taramak için zaten. Zaten taradın, tamam, artık daha sıkmana gerek yok.
İşte benim saçım öyle.
Ne yaptın?
Açıyorum.
Kart mı açacaksın?
Yok.
Ne yapacaksın?
Oyun oynayacağım.
Oyun mu oynayacaksın?
Oyun oynayacağım.
Kart açacak dedi abin.
Hazard kartı.
Tamam.
Da bulamıyorum nereye gireceğimi.
Bulamıyorsan abini bekle o zaman. Bize kahvaltı hazırlayalım hadi. Hadi.
Biz ana sayfadan bu çıkıyor ana sayfada. Doğru, bir maç yapmamız lazım.
Ömer, birazcık beni kandırıyor musun gibime geliyor.
Hayır.
Niye?
Öyle. Aa, senin yüzünden güncellemeye girdi baba.
Güncelleme yap işte, daha ne istiyorsun?
Hazard giremiyor.
Kim gelecek?
Kimse. Yani senin yüzünden.
Ömer Ergen gelsin o zaman.
Ha, kimse.
Ne oldu?
Üzdüm.
Üzdün mü? Ne yaptım da üzdün?
İnternet bağlantısı yok. Açar mısın?
Evet Emir'le Ömer. Bir videonun daha sonuna geldik. Sabah kalktık. Bireysel antrenmana gittik. Güzelce bir antrenman yaptık. Sizce nasıldı antrenman? Güzel miydi?
Güzeldi.
Çok güzel.
Bence yorucuydu, keyifliydi bence.
Çok zor, yorucuydu.
Güzel oldu. Ben beğendim antrenmanı.
En yorucusu şut çekmeydi.
Şu halat yaptığınız değil mi? Halat ağır mıydı?
Ortası. Evet.
Ağır ağır ağır.
<laughs> İyi oldu işte.
Bak 10 kilo falan vardır.
Daha fazladır belki, bilmiyorum artık da.
30 kilo vardır.
<laughs> Neyse, güzel bir antrenman oldu. Şimdi artık eve geldik, duşumuzu aldık. Şimdi ne yapacağız? Dinleneceğiz. Güzelce dinleneceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı.
Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Daha fazla video için beğenmeyi unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay.